Merhaba, herkese mutlu günler. Bu kadar serin Haziran yaşıyoruz. Bu kadar yağışlar gidiyor geliyor. Niye hala kuraklık konuşuyoruz? Şimdi kuraklık dediğimiz hadise yağışın salt olarak yağmaması durumu değil. Yağışa sizin istediğiniz zamanda, istediğiniz yerde, istediğiniz miktarda ulaşabiliyor olmanız. Kuraklık olmaması hali bu. Dolayısıyla bu koşullar sağlanamıyorsa kuraklık var demek. Yani su mevcut ama onu alamıyorsunuz. Kuraklığınız var. Su siz uyurken istediğiniz zaman gelmiyor, başka bir zamanda geliyor. Yine kuraklık var. Dolayısıyla istediğiniz zamanda, istediğiniz miktarda, istediğiniz yere. Niye istediğiniz miktarda? Çünkü bu sefer yağış kuvvetli bir şekilde geldiğinde ya sizin ürününüze zarar veriyor ya akışa geçiyor, su baskınına, sele neden oluyor. Öte yandan akışa geçtiği için toprak onu emip kılcallarla yeraltı su kaynaklarına götüremiyor. Dolayısıyla sizin için yine kuraklık var, yine kuraklık var demek. Şimdi bu kuraklığı daha çok iç bölgeler yaşıyor. Marmara Ege değil, Karadeniz değil, iç bölgeler daha çok. Dolayısıyla bugünlerde de yağış ara ara gelse de kısmi olarak yansıyor. Toprağın nemlenmesine, işte barajlara ulaşmasına ama genel anlamda biraz zayıf kalıyor açıkçası. Ve Haziran ayı içerisinde yine böyle dalgalar olacak diye bahsediyorduk. Sıcaklığı ortalamasını, sıcaklığın ortalamasını aşağıya çekecek olan dalgalanmalar. İşte onlardan bir tanesinin içerisindeyiz. Efendim sonbahar'a hoş geldiniz. Bu hafta sonbahar, en azından hafta içi boyunca böyle hafta sonuna doğru ya da hafta sonu cuma cumartesi sıcaklık yurdun birçok noktasında tırmanacak ama o zamana kadar normallerin en az beş altı derece altında seyrediyoruz. Buna bağlı olarak havada hareketlenme, buna bağlı olarak yağışlar var. Biz ne zamana tekrar dikkat çekeceğiz? Şimdi öncelikle bugün Orta Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Ege'de, Marmara'nın güneyinde, yani Bursa bunun içerisinde İznik, Eskişehir, Kütahya, Uşak dolayları, Bolu, Kastamonu, Düzce, Sinop'a kadar uzanıyor. İç Anadolu'nun kuzeyinde başkent batı ilçeleri bundan kuvvetli bir şekilde etkilenecek. Su baskınlarına ve sele karşı dikkat diyoruz bugün akşam saatlerinde. Ardından yarın bölgesel sağanaklara dönüyor. Yine gök gürültülü sağanak ama kısmen yağışın miktarı azalmış olacak. Arkasından çarşamba bir kuvvetli sağanak daha var. Salı geceden çarşamba öğle saatlerine kadar devam edecek. İstanbul bu alanda. Marmara'dan böyle Trakya'dan giriş yapıp doğusundan çıkış yapacak. Öğleden sonrasına kalmadan ya da öğleden sonrasında arkasından iç ve doğu bölgelere, Karadeniz'in orta kesimlerine doğru ilerleyecek. Çarşamba günü özellikle ağır kuvvetli sağanağı Marmara'da ve Orta Karadeniz'de bekliyoruz. Samsun, Sinop çevrelerinde.
Şimdi bu önümüzdeki birkaç günün projeksiyonu. Bir de bakalım bugün yarın durumumuz nasıl? Hemen başlayalım. Şöyle basınç haritamızda Avrupa'dan bize gelen giden bir sistem yok. Bu dönemdeki yağışların büyük çoğunluğu yerelde oluşan yağışlar. Yerelde oluşan derken evet bir sistem hareketi var bir yerden gelip giden ama o yağışları kuvvetlendiren, büyük kısmını olduğu yerde indirip bir sonraki adımda, yani bir sonraki noktaya gidişine kadar enerjisinin bitmesine neden olan sistemler bugünlerde kendini gösteren. Şimdi basınç haritamızda dünyayı çevirdik, baktık bizde de ara ara hareketlendiren alçak basınç alanları var, işte o kuvvetli sağanakları yapan. Geldik yağışa. Avrupa'dan bize gelen bir sistem yok ama bizde Romanya, Bulgaristan'la beraber bizde dönen yağışları görüyorsunuz. Böyle tur atıyor, tekrar geliyor. Bizim coğrafyamız kendi bazen yağışını üretebiliyor. Dünyayı çevirdik, yaklaştık. Bakın bugün için kuvvetli sağanakları görüyor musunuz? Nerede? İç Ege'de, İç Anadolu'nun batısında, Batı Karadeniz'de ağırlıkla. Biraz daha ilerledik, geldik ayın on beşine. Marmara'da geçişler var, İç Anadolu'da var ama gördüğünüz gibi sürekli böyle mavi alanları görmüyoruz modelde. Ama geliyoruz on altısına. Bakın on altısında şöyle Karadeniz'i dolaşıp İstanbul, Tekirdağ çevrelerinden giriş yapacak olan sistemi görüyor musunuz? İşte bu sistem biraz tehlikeli olabilir. Su baskınları yapabilir. Yani ne zamana denk geliyor? Salıdan çarşambaya geçişte gece, muhtemelen çarşamba sabah saatlerini bitirdikten sonra öğle saatlerinden itibaren tekrardan bir Karadeniz'den görüyor musunuz? Çarşamba günü Karadeniz'den, Boğaz çevrelerinden bir daha yağış giriyor ve öğleden sonra bu sistem geçiyor, gidiyor. Neresi içindi bu? Marmara için. Yağışın etkin kısmı Marmara'da ama İç Anadolu'da da, İç Ege'de de, Ege'de de gördüğünüz gibi yağışlar kuvvetli bir şekilde kendini gösteriyor olacak. Bir de sıcaklığa bakalım. Sıcaklık ne alemde? Avrupa'nın batısı bayağı bir sıcak. Bayağı Afrika'nın e, sıcağı etkisinde. Bize doğru henüz geliyor. Balkanlar o kadar sıcak değil. Görüyor musunuz? O kırmızı bordoya dönmüş renkler Orta Batı Avrupa'da, İtalya'da var, Fransa'da var, Almanya'da var, İspanya'da var. O İspanya ile Fransa arasındaki sıcaklığın biraz daha düşük olduğu hattı görüyor musunuz? O yarımadayı kesen işte orası Pirene Dağları. Şimdi hemen ilerledik ve döndük Türkiye'ye. Sıcaklıkları görüyor musunuz? İç bölgelerde neredeyse sarı rengi almaya başlayacak. Yani o kadar aşağıya inmiş durumda. Marmara'nın doğusu, İç Ege, İç Anadolu, Karadeniz normallerin altında. Bayağı bir altında. Akdeniz, orta ve batısı normallerin beş derece altı derece altında seyrediyor. Güneydoğu, Basra Körfezi'nin sıcakları etkisinde. Anormal seviyelerde değil ama yaz değerlerini taşıyor. Şimdi Haziran'ı böyle geçiriyoruz. Temmuz'da ne durumdayız? Temmuz'da da Marmara muhtemelen ortalamanın biraz altında kalacak. Orta ve güney bölgeler normal bir Temmuz, hatta biraz da üzerinde bir Temmuz geçirebilir. Ama Haziran'ımız bu şekilde. Sıcaklığın düşük olması ortalamada sürekli bir düşük seviyede gidecek anlamına gelmiyor. Dalgalar var demek. Dalgalar oldukça da biz maalesef tutamadığımız, biraz da zarar gördüğümüz yağışları alabiliyoruz. Onlardan bir tanesi daha kapıda, biraz önce bahsettik. Böyle efendim. Şimdi geçeceğiz, bakacağız. Önümüzdeki birkaç güne bakacağız. Sonrasında meraklısına diyoruz. Hem yağış hem de sıcaklık simülasyonumuzu arka arkaya yerleştireceğiz ve saat saat nerede ne var görebilirsiniz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın, hatırlatmasını tekrarlıyoruz. Hoşça kalın diyoruz.